Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube Türkiye istatistiğe bakacağız arkadaşlar. Bir dakikada bakalım canlı abone sayısı. Şimdi ilk başta Enes Batur'la başlayalım. Enes Batur diyelim arkadaşlar. yedi beşi elli beş geçiyor. Şimdi başladı. iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on üçe düştü. iki yüz on dört yine. Yine iki yüz on üç, iki yüz on ikiye düştü. on üç, iki yüz on üç. Bir dakikada bakalım. Yine iki yüz on ikiye düştü. iki yüz on bir. Şu ana kadar en fazla iki yüz on dörde kadar çıkabildi. iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı ve bitti arkadaşlar. Enes Batur iki yüz on altı. Şimdi şimdi baş şimdi baş başladı. Enes Batur arkadaşlar iki yüz on birden iki yüz on altıya kadar çıktı. Bakalım Başak Karahan kaça kadar çıkabilecek? beş yüz seksen iki. Yine beş yüz seksen bir.
Bitti arkadaşlar. Başak Karahan beş yüz seksen ikiye kadar çıktı. Şimdi e, Orkun Işıtmak'a bakalım. Evet arkadaşlar, Orkun Işıtmak iki milyon altı yüz yetmiş üç bin beş yüz otuz beş iki yüz altmış dört bin mi? Mesela arkadaşlar bu sayılmıyor. Ee, şimdi şimdi Burak oyunda. Burak oyunda. Burak oyunda iki milyon iki milyon dört yüz on dokuz bin iki yüz elli bir. Bir dakika başladı. iki yüz elli iki. iki yüz elli ikide kaldı. Ve bitti. Burak oyunda iki yüz elli ikide kaldı. Şimdi hmm, e, Nova Pros Nova Prosper'a bakalım arkadaşlar. Niye olmadı? He. Nova Prospekt sekiz yüz dört bin iki oldu. Bir dakika başladı. on sekiz üç bir dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir ve bitti. on bir arkadaşlar. Baba Films'e bakalım. Baba Fi yok. Fil bir dakika. Film Baba Films'e bakıyoruz. dört yüz doksan altı bin yedi yüz altmış beş. Başladı. yedi yüz altmış beş tek aldı. Şu ana kadar arkadaşlar en çok abone sayısı artan Noah Presberg yedi yüz altmış yedi, yedi yüz, yedi yüz yetmiş, yedi yüz yetmiş bir ve bitti. yedi yüz yetmiş iki. Son olarak arkadaşlar ünlü YouTuber kim o şey, bir dakika, Furkan Yaman H D. Evet arkadaşlar, son olarak Furkan Yaman'a bakıyorum. bir milyon yüz kırk dokuz bin başladı. dört yüz seksen dokuz başladı. dört yüz doksan, dört yüz doksan bir, yine dört yüz doksan, dört yüz doksan bir, dört yüz doksan iki, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan dört, dört yüz doksan altı da bitti arkadaşlar. Neyse, bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.